Her şey kurallardan ibaret değil midir zaten? Kuralsız yaşayanlar hep erken geberen olur. Çocukken Ali Kınık'tan kuralsız dinlerdim bazen, anladım ki kuralsızlar bir tek şarkılarda olur. Batıyorum daha da dibe, daha da dibe, daha da dibe ama olsun benden uzak kalsınlar. Benden uzak kalsınlar. Düşüyorum daha da dibe, daha da dibe, daha da dibe ama olsun benden uzak kalsınlar. Benden uzak kalsınlar. Hepinizden uzakta yaşayabilirim. Zaten gençliğimi çürüttüm bir Anadolu mahallesinde. Yalaka olmadan başarabilirim.
Lan bu seni kumarda batıran adam değil mi?
Anam avradım olsun ki sizden farkım oldu sayenizde. Kader basit problem, hepsi çözülecek. Güzel günler yaşanmak için bahane illegal. Bu şehrin kaldırımlarına kanım aktığından beri çıkartıyorum her mevzuda kendim için bir ders ama akıllanamam sorunlarım dururken güzel günlerime ulaşamıyorum daha çok.
Elinde silahla dans etsene. Baba orası tam değil, gel gel gel.